Okulumuzun yüz on iki öğrencisi vardı ve bir kafeteryamız, kantinimiz yoktu. Öğrencilerimizden bize böyle bir talep geldi. Biz de kendi imkanlarımızla herhangi bir işletmecisi olmayan bir kantin oluşturmaya karar verdik. Biz ürünlerimizi alıyoruz. Ürünlerimizi alırken de biz öğrencilerimize danışıyoruz. Ee, onların talepleri doğrultusunda onların temel ihtiyaçlarını karşılayacak su, bisküvi, kek tarzı yiyecekler alıyoruz. Kapımız tamamen açık. Herhangi bir işletmecimiz yok. Çocuklar kendileri kantine girip istedikleri ürünleri alıyorlar. Ürünlerimizin fiyatları üzerinde yazılı. Ee, ürünlerini alıyorlar, paralarını bırakıyorlar. Gerekirse para üstlerini alıyorlar. Ee, bu şekilde bir döngüyle devam ediyoruz. Amacımız şuydu. Herhangi bir denetim mekanizması olmadan da çocuklarımızın erdemli davranışlar sergileyebileceğine bizim inancımız tamdı zaten. Ee, uygulamayı yaptıktan sonra onlar da bizi yanıltmadılar. Haftalık olarak bizim sayımlarımız var. Şu ana kadar sayımlarımızda hiç e, eksikle karşılaşmadık. Hatta bazen e, fazla da çıkıyor. Bu da bizi e, sevindiriyor, mutlu ediyor.
Öğrencilerimiz e, bu küçük mini kantinimizde e, kendileri e, paralarını e, koyup istedikleri e, ihtiyaç maddelerini e, kendileri alabiliyorlar. Burada çocuklar e, dürüstlük, adalet, e, güven gibi e, değerler eğitimini öğreniyorlar. Sorumluluk sahibi olmasını öğreniyorlar. Aslında bu projeye başlarken amacımız çocukların bu güven, adalet ve dürüstlük ve sorumluluk sorumluluğa ilişkin değerler eğitimini e, kazanmalarıydı. Ve çocuklarımızın bunu zaten yerine getireceklerinden çok emindik ve bizi de hiçbir şekilde yanıltmadılar. E, bu projenin aynı zamanda e, Anadolu'nun değişik illerinde e, benzer örnekleri de var okullarda. Ve e, aslında toplumun her katmanına da bunun okullarımıza da yaygınlaştırılması faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Şöyle olabilir, böyle bir şey yapıyor.